一场 突 如其来 的疫情打破了全球 民众的生活。
Ani bir Covid on dokuz virüsü salgını dünyadaki herkesin normal yaşamını değiştirdi.
据国际卫 生组织预测，疫 情还将 持续一 段时间。
Uluslararası Sağlık Örgütü'nün öngörüsüne göre enfekte insan sayısı artmaya devam edecek ve salgın bir süre daha devam edecektir.
这已经升 级 为了对抗病毒的 全球的战役。
Virüse karşı küresel bir savaş başlamış oldu.
病毒是没有国籍的，但是呢，针对两种人群，全球是 一致的，一就是老 年人，二就 是患有基础疾病的人群。
Ulusu ne olursa olsun insanlar virüsle enfekte olabiliyor. İki grup insan en hassastır. Yaşlılar ve altta yatan hastalıkları olan insanlar.
由 于他们的年龄和 机体功能的下降，一旦感染 新冠病毒，他 们的危险 会大于其他的人群。
Yaşlandıkları ve vücut fonksiyonlarında düşüş gösterdikleri için virüs bulaştıktan sonra riskleri diğer insanlardan daha yüksek olacaktır.
新冠肺 炎病毒的感染作 为一种急性的传染 研制相关的药物和疫苗，但 是在短时 期内是没有相关的药物的。
Covid on dokuz virüsü akut bulaşıcı bir hastalıktır. Şimdi bilim insanları ve teknik personeller yoğun bir şekilde ilgili ilaç ve aşıları geliştiriyor. Ancak sabırla beklememiz gerekiyor.
那么对这类疾病的治疗 的办法 就是对症对抗治疗。
Hastalığı tedavi etmenin tek yolu semptomatik olarak tedavi etmektir.
一旦患病的患者还要 靠自身的免疫力去对 抗病毒，获得痊愈。
Hasta virüse karşı savaşmak ve iyileşmek için kendi bağışıklığına güvenmek zorundadır.
病毒怎么发展，我们是改 变不了的。
Virüsün nasıl geliştiğini değiştiremeyiz.
但是有一点是非常重要的，那 就是提 高免疫力，才 能去赢得对抗病毒的筹码。
Ancak yapabileceğimiz çok önemli bir şey var. Bu da virüslere karşı savaşmak için bağışıklığımızı geliştirmek.
为什么有人不容易去 感染细菌和病毒，有的人却容易感染细菌和病毒呢？
Neden bazı insanlara kolayca bakteri ve virüs bulaşmazken bazılarına kolayca bulaşabiliyor?
答案就是一个免疫 力是关键。
Sadece bir cevap var.
虽然人体的免疫力的形成时间很长，但是在 病毒横行的时候，在 病毒流传的时候，我们 适当的去补充能提升免疫力的食物和保健品，最大的竞争力。
Bağışıklık. Vücudun bağışıklık sisteminin virüs yayılırken yeniden ayarlanması uzun zaman alsa da gıda takviyeleri ve sağlık ürünleri yoluyla bağışıklığı yeterince güçlendirebiliriz. Sağlıklı bağışıklık, insanlar için hastalıklara karşı savunma hattı ve insan vücudu için en büyük rekabet gücüdür.
在以后的 几个小视频当中，我会为大家去介 绍免疫力的相关知识，希望大家喜欢。